Evet, Sarıyer'de coşkulu bir kutlama Sarıyer Meydan'dan başladı. Gördüğünüz gibi hınca hınç dolu.
Biraz daha ileri. Yavaş arkadaşlar. Motorcu zabıta. Devam et, devam.
Evet, herkesi Çayırbaşı stadına bekliyoruz. Konser için yürüyüş başladı.
Evet, lütfen sağ tarafta, sol tarafta duran vatandaşlarımız korteje katılsınlar. Çünkü yolumuz tek şerit gideceğiz. Araçlara da yol verelim, kazaya mahal vermeyelim lütfen.
Evet, görülmeye değer bir coşkuyla Cumhuriyet Bayramı kutlaması Sarıyer'de başladı.
Bu vatan bir tarih boyunca onun uğrunda kendini
Evet, yayınımızı beğenip paylaşmayı unutmayın.
kilolar ırmaklarından, şahlanıp köpüren ırmaklarından, huduttan vatan bayraklarından, alnına ışıklar vuranlarındır.
Çayırbaşı'na kadar kortej yürüyüşü devam edecek.
Ardına bakmadan yollara düşen, şimşek gibi çakan, sel gibi coşan, huduttan hududa yol bulup koşan, cepheden cepheyi soyanlarındır. İleri akıtıp sellercesine, göğsünden vurulup kan ercesine, bir gül
Lütfen, lütfen ses tırının önüne geçmeyelim. Lütfen arkadaşlar ses tırının önüne geçmeyelim. Bir kazaya mahal vermeyelim lütfen. Polis arkadaşlarımıza, zabıta arkadaşlarımıza yardımcı olalım lütfen.
Evet, yol kapanmış durumda. Gerçekten bu coşku görülmeye değer.
Evet, yayınımızı beğenip paylaşmayı unutmayın lütfen. Evet, 7'den 70'e Cumhuriyet Bayramı kutlamaları. Evet, beğenip paylaşmayı unutmayın lütfen.
Haydi hep birlikte söylüyoruz. Güçlü!
Evet, meşaleler de yandı, bayraklar havada. Sarıyer 7'den 70'e tam yürek. Evet, Sarıyer merkezden başlayan kortej Çayırbaşı Stadyumunda konserle devam edecek. Buradan sesimizi duyan herkesi konsere davet ediyoruz.
Sevgili Sarıyerler, sevgili Sarıyerler, lütfen ses tırının önüne geçmeyelim. Ses tırımız birazdan hareket edecek. Yolun açılmasını bekliyoruz. Arkasından hep birlikte yürüyeceğiz. Bir şöyle coşkunuzu göreyim mi? Bir şöyle bayrakları göreyim mi? Bir dakika sesi alalım. Biz bu cumhuriyeti bir gecede kurmadık. 100 yıldır yürüyoruz. 1000 yıl daha bu cumhuriyet için yürüyeceğiz. Ben söylüyorum, arkasından siz cumhuriyet diye bağırıyorsunuz. İlelebet! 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 Harikasınız! Kortejimiz devam ediyor. Kortejimiz devam ediyor. Biraz ses alalım, biraz ses alalım. Evet, zabıta arkadaşlarımız, ambulans devam etsin. Ses aracımız devam etsin. Lütfen sevgili vatandaşlar, ses tırımızın arkasından yürüyelim.
Evet, yayınımızı beğenip paylaşmayı unutmayın.
Yan tarafta trafik akıyor.
Sarıyer'den başlayan kortej Çayırbaşı Stadyumunda konserle devam edecek.
Buradan sesimi duyan herkesi Çayırbaşı Stadı'ndaki konsere davet ediyorum. Lütfen yayını beğenip paylaşın. Böyle güzel görüntüleri herkes görsün, herkes duysun ve herkes bilsin. Evet, kortejin ucu ve sonu belli değil. Gerçekten Sarıyer'e yakışır bir kortej oluyor. Bu anı herkes yaşamalı diye düşünüyorum. Lütfen insanlar evlerinin balkonlarında.
Evet. Motorlu arkadaşlar, konvoyumuz devam ediyor. Zabıta arkadaşlarımız, ambulans.
Evet.
Konvoyumuz devam ediyor.
Gerçekten bu coşku görülmeye değer.
Konvoyumuz ilerliyor.
Videoyu beğenip paylaşmayı unutmayın. Herkesi Çayırbaşı Stadyumuna konsere bekliyoruz.
Evet, konvoyumuz devam ediyor. Durmuyoruz, yavaş yavaş ilerliyoruz araçlar.
Evet. Sarıyer insan seli gördüğünüz. Evet, herkesin görmesi, duyması ve bu heyecanı yaşaması lazım. Hepinizi başlayan korteje, buradan da Çayırbaşı'ndaki konsere davet ediyorum.
Araçlar devam etsin lütfen. Araçlar devam etsin lütfen. Evet sevgili Cumhuriyet sevdalıları, sevgili Sarıyerler, otobüsün üzerinden inanılmaz güzel görünüyorsunuz. İnanılmaz güzel görüyorsunuz. Kırmızı beyaz bayraklarımızla, meşalelerimizle. Bu arada statta iki dev ekranda bu yürüyüşümüz gösteriliyor. Sizler gösteriliyorsunuz dronlarla. O zaman bu cumhuriyeti kuran Ulu Önderimiz Mustafa Kemal Atatürk için, cepheye mermi taşıyan analarımız için, şehit düşen her bir dedelerimiz için, Cumhuriyetimizin 101. yılı için var gücümüzle bir ses çıkartalım mı?
Evet, yol sağlı sollu, her taraf hınca hınç dolu. İşte Sarıyer'den beklenen coşku da bu olması lazımdı. Evet, yayınımızı beğenip paylaşmanızı rica ediyorum.
Zafer büyük bizim, yürüyoruz arkadaşlar, darbeler savaşlar, sırtımız yere gelmiyor bizim, düşmanız esareti, önderine karşıyız, mavi gözlerin gibi biz bu
Evet, kortejin başı burada ama sonunun nerede olduğu belli değil. Gerçekten muhteşem bir kalabalık var.
Doğdu Cumhuriyete, parladı yıldız her gece, yansıdı gökten ayımız, kırmızı akan kanımız, üstümüzde tüm gözler, akılda atadan sözler,
Evet, Sarıyer'de coşkulu 29 Ekim kutlaması devam ediyor.
üç denizdeyiz gökteyiz, güçlüyüz sulh ederiz. Yüzyıl önce doğan güneşiz, asırlara koşar gideriz. Cumhuriyet ortak çizgimiz. Türküz güçlüyüz, kalır izimiz. Türküz güçlüyüz, kalır izimiz. Ecdadımızdan emanet sana, ana Vatan bu yarımada kıtalar buluşturan büyük ülke özgür Türkiye, büyük ülke özgür Türkiye.
Evet, Sarıyer'deki yürüyüşümüz Çayırbaşı Stadında Anadolu Ateşi konseriyle devam edecek. Sesimin ulaştığı herkesi Çayırbaşı Stadı'na davet ediyorum. Lütfen yayınımızı beğenip paylaşmayı unutmayın. Böyle güzel görüntüleri herkesin görmesi, bilmesi, duyması lazım. Evet, yollardan sağlı sollu olarak gördüğünüz gibi her yer tıka basa dolu.
Şöyle konvoyumuzun yanındaki araçların da bir kornalarını duyalım mı? Kornalarımızı duyalım.
Evet, herkes ailece 7'den 70'e Sarıyer'de Cumhuriyet Bayramı coşkusunu kutluyor. Gerçekten muhteşem bir görüntü. Konvoyun sonunu şu an göremiyorum. Her taraf
Türkiye durmaz yanaşmaz.
Evet, yayınımızı lütfen beğenip paylaşın. Böyle coşkulu, böyle güzel görüntüleri herkes görsün istiyorum. Gerçekten böyle bir kortej Sarıyer'e yakışır.
Bekliyoruz. Araçlar bekliyor. Araçlar bekliyor. Ses alabilir miyiz? Araçlar bekliyor. Araçlar bekliyor.
Vedo. Vedo. Vedo.
Ya arkadaşlar şu araçlar bir geçsin şu boşluğu.
Evet.
Araçlar geçsin.
Kortejin sonu belli değil. Gerçekten müthiş.
Başkanım, ya başkanım. Araçları bir geçirelim şu boşluğa.
Muhtarım. Evet, insanlar akın akın
Evet, araçlar biraz daha ilerlerse otobüsümüzü boşluğa alalım.
şehirbaşı.
Boşluğa alalım otobüsü. Biraz ilerlerse araçlar. Evet, biraz ambulansla ilerlerse aracı boşluğa alalım.
Evet.
Evet, sevgili Sarıyerler, lütfen aracın arkasından yürüyelim.
Kortejin sonu belli değil.
Lütfen korteji bozmadan aracın arkasından yürüyelim.
Lütfen bu güzel görüntüleri beğenip paylaşın, rica ediyorum sizden.
İzmir'in dağlarında çiçekler açar. İzmir'in dağlarında çiçekler açar. Altın güneş orada sırmalar saçar. Altın güneş orada sırmalar saçar. Bozulmuş düşmanlar yer gibi kaçar. Bozulmuş düşmanlar yer gibi kaçar. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Adın yazılacak mücevher taşa. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Adın yazılacak mücevher taşa.
İzmir'in dağlarında oturdum kaldım.
Evet, Sarıyer'e yakışan görüntüler.
Sesi biraz alalım mı? Sesi biraz alalım mı? Evet. Sevgili Sarıyerler, muhteşem görünüyorsunuz. Şu an bir ucumuz Sarıyer meydanda. Eminim ki orada daha da kalabalık var. Aracın ilerlemesini bekleyen, lütfen ses tırımızın önüne geçmeyelim. Arkada hep birlikte yürüyelim.
Wow.
Sesim geliyor mu sizlere? O zaman dronlar bizi çekiyor. Şu cep telefonlarını bir çıkartalım mı? Bir ışık şovu yapalım mı?
Evet, bu güzel görüntüleri herkes görsün lütfen.
O zaman yukarı dediğimde yukarı kaldırıyoruz, aşağı dediğimde aşağı.
Videoyu beğenip paylaşın.
Bir hepsini yukarıda göreyim bütün telefonları.
Böyle bir kalabalık harika.
Bütün telefonları, buradan az görünüyor. Bütün telefonları bir görelim. Daha çok telefonları görmek istiyoruz. Herkes arkasındakine söylesin. Herkes arka tarafa söylesin. İnanılmaz güzel. Bütün cep telefonları çıksın. Bekliyoruz. Sizleri bekliyoruz. Evet, kortejin arkası duyurabildiğimiz yere kadar bütün telefonları çıkartalım. Hepsi yukarıda. Hepsi müziği alalım, müziği alalım, müziği alalım. Sonrasında güçlü bir marşımıza girelim. Evet, telefonlar yukarıda. Bütün telefonları yukarıda görelim. Yukarı, aşağı, yukarı, aşağı, yukarı, aşağı, yukarı, aşağı, yukarı, aşağı.
Harika.
Çıldır Cumhuriyet için salla telefonları.
Evet, coşku had safhada. 7'den 70'e herkes Sarıyer'de Cumhuriyet Bayramı coşkusuyla.
Haydi yine hep beraber söyleyeceğiz. Yine hep beraber.
Devam ediyoruz yine. Sesi aldığımızda hep beraber söyleyeceğiz. Hazır mıyız? Geliyor. Bir dahakine daha güçlü istiyorum.
Kortejin önündeki motor kullanan arkadaşlar biraz hızlanabilir misiniz? Araçlar. Bak, yürüyen insanlar bizi geçiyor. Lütfen biraz yürür misiniz? Motorcu arkadaşlar. Araçlar. Biraz hızlanalım, biraz hızlanalım.
Bir hızla kötülüğün geriliği bağırır. Karanlığın üstüne güneş gibi doğarız.
Muhteşemsin Sarıyer. Muhteşemsiniz Cumhuriyet sevdalıları. Çayırbaşı'na kadar bayraklarımız hiç inmesin.
Hep uyandık siperlere.
Evet, şu an kortejimizde Sarıyer Belediye Başkanımız Sayın Mustafa Oktay Aksu da bizlerle birlikte yürüyor. Hoş geldiniz diyoruz başkanım.
Siperlere dayandık, gün doğdu, hep uyandık, siperlere dayandık. İstiklalin uğruna Alkanlara boyandı. İstiklalin uğruna da alkanlara boyandı. Sandılar Türk uyudu, ata cenge buyurdu. Sandılar Türk uyudu, ata cenge buyurdu. Türk'ün asker olduğunu dünyalara duyurdu. Türk'ün asker olduğunu.
Evet, biraz yavaşlayalım.
Evet, yayınımızı beğenip paylaşırsanız böyle güzelliği tüm Sarıyer'in görmesini istiyorum.
Biraz yavaşlayalım. Biraz yavaşlayalım. Biraz yavaşlayalım lütfen. Araçlar biraz yavaşlasın. Kortej yavaş yavaş. Koşmadan, koşmadan kortejdeki misafirlerimiz.
Başkan nerede? Evet, canlı yayına burada son veriyorum.
Şöyle bir kendimizi alkışlayalım. Bu muhteşem yürüyüş için.
Videoyu beğenip paylaşmayı unutmayın.
Şöyle bir kendimizi alkışlayalım.